İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 12 Aralık 2023 seans bitince 4 tane hisseye tedbir kararı geldi. Hemen sırasıyla bakmaya çalışalım. Kamu aydınlatma platformuna gelen arkadaşlar KAP bildiriminin başlığı Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay piyasası alım sisteminin duyurusu olarak karşımıza çıkıyor. Pay piyasasında volatilite bazlı sistemle ilgili duyurusu olarak karşımıza çıktı. Peki ne anlatıyor? Hemen okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında VBTS kapsamında FMİZP, Federal Mogul İzmit Piston Sanayi, SKYM'deki arkadaşlar bu yeni halka arz, haberiniz olsun, Şeker Yatırım, Menkul Değerler. Bunlara ne geldi? Arkadaşlar baktığımız zaman 13 Aralık'la 12 Ocak arasında kredi işlemleri konu edilemeyecektir diye bir durum ama Şeker Yatırım Menkul Değerler'den yanlış hatırlamıyorsam daha 5-6 günlük bir hisse arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani biraz erken olmuş gibi ama tabii amaç burada küçük yatırımcıyı korumak. Gelelim diğer iki tane hisseye. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar hemen kontrol edelim şöyle aşağı doğru. ICBC arkadaşlar, ICBCT Çin Bankası bu. Bu da 13 Aralık'la 12 Ocak arasında brüt takas tedbiri uygulanacak. Buna tabii kredi işlem yasağı daha önce vardı. Bu tedbirde uygulanmaya devam edecek gözüküyor arkadaşlar. Ve son hissemizde gördüğümüz kadarıyla hemen bakmaya çalışalım arkadaşlar. Tedbir kararı gelen hangisiymiş? Soda Sanayi arkadaşlar. Bunda zaten daha önce kredi işlem yasağı vardı. Brüt takas da vardı. Şimdi emir paket tedbiri olarak da karşımıza çıkıyor. Tabi burada emir iyileştirme yönünü yapabilirsiniz ama emir kötüleştirmesi kesinlikle ve kesinlikle izin vermez. Bu da arkadaşlar 12 Ocak'la gördüğümüz pardon 13 Aralık'la 12 Ocak arasında böyle bir tedbir kararı karşımıza çıktı. Hayırlı olsun. Amaç burada tabii küçük yatırımcıyı korumaya çalışmak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.